Öncelikle herkese merhaba. Bugün React ile yaptığım Todo App uygulamasını size tanıtacağım. Sitemin U R L'si şurada. GitHub'dan U R L'sini kopyalayıp erişebilirsiniz. İstediğiniz, yapmak istediğiniz veya hedefiniz olan şeyleri buraya yazabilirsiniz. Atıyorum ben Learn React yazacağım. Create To Do ile To Do'yu oluşturuyoruz. Ee, iki, ikinci olarak Learn J S yazalım. Şu an sadece ekliyorum. Nasıl kullanıldığını göstermek için. Ee, try new instrument ekledim. Şimdi atıyorum. Bunu da yazım hatası yaptım. Baş harfi büyük olması lazım. Şurada düzenle butonuna tıklayarak düzenleyebilirim. Tik işaretine bastığımızda yine unuttum. Şöyle istediğim şekilde düzenleyebilirim. Atıyorum benim önceliğim değişti. Ben Learn J S'yi, JavaScript'i en başa almak istiyorum. React'tan önce öğreneyim diyorum. Bunu en üste taşıyabilirim. Atıyorum JavaScript'i öğrendim. Bu sefer buna tik atabilirim yapıldı olarak veya silebilirim. Sonra React'i öğrendiğimde buna tik atabilirim. İstediğim gibi bu şekilde ayarlayabilirim. Hadi diyelim bunu yaptım, silmek istemiyorum. Yapabileceklerimi üste taşıyabilirim. Onun haricinde Created by Sıdıka Firat. Buraya tıklayarak LinkedIn profilime erişebilirsiniz. Part of To Do React'ten de e, Turkcell Geleceği yazan e, uygulamasından To Do uygulamasına erişebilirsiniz. Oradan nasıl yapılacağına dair ön bilgiler alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.